Merhaba değerli dostlar. Bugün Kazan Et A V M'ye geleceğim. Yine fiyat araştırması yapacağım. Bakın şu az arabayı gördüğümüz yerden dönüyoruz arkadaşlar. Şu köşeden dönüyoruz. Geçen geldiğimde arkadaşlar bir ay önce yaklaşık kuzular beş yüz liraydı. Dana et arkadaşlar dört yüz elli idi. Sucuk beş yüz, Osmanlı sucuğu da beş yüz elli idi. Bakalım bir değişiklik olmuş mu? İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar Et A V M'ye geldik. Giriş fiyatlarımıza bir bakalım arkadaşlar. Bakın. Maşallah millet gelmiş doldurmuş arkadaşlar. İnşallah biz de ufak bir alışveriş de biz yapacağız. Burası girişi arkadaşlar. Şurada kahvaltı yapacağınız yerler de var. Haftanın her günü saat sekizde yirmi arası açılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar arabamızı aldık, gidiyoruz bakalım. Girişteki abimiz bayağı iyi satıyor. Bakalım bir. dört yüz yirmi maşallah.
Yasin.
Bu sığırlar dört yüz yirmi maşallah. Kuzular kaç lira abi? Kuzularımız var mı?
dört yüz elli abi.
dört yüz elli. Sucuklarımız beş yüz elli. Abi teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Seninki daha büyümüş. dört yüz lira diyorsun abi. Bak bu dört yüz lira diyormuş. Değil mi?
Sabah süt dana.
Sabah sifte abi zaten çok alacağız biz ya alırsak. Ne kadar sucuk ne kadar abi?
Sucuk da beş yüz lira olur abi.
beş yüz. Kuzu butlarımız var. Bunlara ne diyoruz abi?
Kuzularda dört yüz otuz lira olur abi.
dört yüz otuz. Ha. Şunlardan. Abi şöyle az bir dolanıp geliyorum, tamam mı abi? Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Abi.
Köfteler dört yüz.
Evet.
Sığır etimiz kaç lira abi şunlar?
Burası üç yüz seksen.
üç yüz seksen.
Ha.
Maşallah sen daha iyi geldin. İyi ki hemen baştan almamışız ha. Başta dört yüz elli dediler. Geliyoruz bu tarafa üç yüz seksen.
üç yüz seksen bak süt danası gördün mü?
Baba üç yüz seksen yağsız.
Yağsız. Etin kralı.
Oo maşallah maşallah.
Hı. İçi dışı yağsız.
Kuzular ne kadar kardeşlik? Şu arkadaki.
Kuzu şöyle kuzumuz var.
dört yüz elli olsun.
dört yüz elli. Bak şu fena değilmiş.
Çok güzel ya, süt danası.
Ay maşallah. Tamam abi. Bir az bir daha dolanalım.
Yardımcı oluruz biz. Kıymalılar var şu güzel, kemiklik var bak.
Kıymalıklar kaç lira? Biz aslında kıymalık alacağız.
Kıymalık alacaksın. Sabah süt danası için kıymalıklar yani kaç olur? üç yüz yetmiş.
üç yüz yetmiş diyor.
üç yüz yetmiş kıymalıklar olsun.
Abi kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Bir daha dolanın muhtemelen size geleceğiz.
Yardımcı olacağım, sıkıntı yok.
Tamam, sağ ol, kolay gelsin, hayırlı işler. Kaç lira diyoruz abi?
dört yüz elli lira. Şöyle yumurtasına da bak da kolda yumurta oluyor mu bak. Yumurtayı görüyor musun?
Hayır.
Var beş yüz elli lira abi. Bir şeyler yaparız.
beş yüz elli maşallah. O da sizin şeyler şu, biz aslında kıymalık alacağız ama kıymaya ne dediniz abi?
üç yüz seksen abi.
üç yüz seksen iyi. Şu baştakiler şunlar ne abi?
Bunlar kol eti dört yüz yirmi lira ya.
dört yüz yirmi.
Sipariş yiyoruz, yiyoruz abi. Sipariş gönderiyorsun.
Evet. Ben de alacağım şimdi de. E fiyatlarına bakın diyorum. Kuzu yok herhalde sende abi.
Kuzu var abi. dört yüz elli lira.
Kaç lira? dört yüz elli. Kuzular dört yüz elli. Köfteler var abi. Köftelere ne?
dört yüz seksen.
dört yüz seksen. Aynen şöyle. Şöyle iyice çekelim de abi. on kilo alacağız aşağı yukarı. Buna ne kadar olur abi en son?
Abi beş lira daha hayır. Çok kar yok.
Kaç oldu şimdi o zaman?
üç yüz yetmiş beş olur.
yüz yetmiş beş. Tamam abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Öyle değil mi?
Maşallah. Kaç kilo oldu abi?
on bir bin liralık mı olsun?
on buçuk da olur. on bir mi olur?
Burası beş bin yüz elli.
Direkt on bir lira.
Hemen bir kilo getirin de.
beş bin olmuş.
Şimdi gelecek et, gelecek etin içinde antrikot da var alacağım.
He. Eyvah. <laughs>
O da sana aynı para. O kaburgasını aldım. Evet.
Arkadaşlar şöyle şey var. Biz işte on bir liralık kaynanacığımız alıyor arkadaşlar. Sucuklar var. Şimdi burası çok güzel bakın arkadaşlar. Var üç yüz yetmişlik de var. Dedikleri gibi dört yüz dört yüz elli her tür var.
Getireyim kıymaya.
Arkadaşlar şöyle bir şey aldık.
Yani yağlı üç yüz yetmiş ile dört yüz arası, yağsızlarda dört yüz dört yüz elli arası arkadaşlar. Say Başkan şöyle canlıları.
Gelin yine şunu bak mangal yapın. Şuna antrikot oldu öyle. Şiş. Şişe doğru. Şeye doğru.
Hadi.
Bunun şeyi ayrı.
Yarın gidelim. Yani
Yani evde tavada da olur yani. İlle mangala gideceğim diye bir şey yok. Hani tavada da çevirebilirsin.
antrikot.
Koyun şunları. Onu buraya ver.
Arkadaşlar eti aldık. Dediğim gibi şimdi kıyma çektirmeye gidiyoruz. Yani fiyatları duydunuz arkadaşlar. Ha, bura biraz taze diye çek, aldım. Arkadaşlar gelirseniz yöresel ürünler de var. Böyle üst taraflar. İleride lavabolar falan var arkadaşlar geldiğinizde. Burada da böyle makine. Kaç liraydı dayı bu çekimi? Kaç liraya çekiyoruz kıymayı?
on lira.
on lira arkadaşlar. Kıyma çekimi de on lira. Değerli dostlarım, ben bu sene kurban kesemedim. Ee, bilen arkadaşlar vardır içinizde. Ee, sağ olsun Doğan Süper Lüksümüz her bu kurban oldu mu böyle bir contayı yakar bize. Ben de contaya ödedim bu paraları. Ee, böyle ara ara Allah nasip etti. Buraya geldik. Sağ olsun kaynanacığımız, kayınpederimiz alacağız gel gidelim dedi. Götürdüler. Biz de şimdi alıyoruz. Yani görgüsüzlük gibi olmasın. Sadece fiyatları araştırdım arkadaşlar bu arada. Ee, inşallah hepimiz keseriz arkadaşlar. Bu sene niyetlendim. İnşallah conta da yakmazsa bu sene yineden kesmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için, desteklediğiniz için. Arkadaşlar bu arada bugün on yedi Ağustos depreminin yıl dönümü. Ölenler, ölen arkadaşlarımıza, abi ablalarımıza hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlarına da acil şifalar, sabır ihsan eylesin Allah'ımız. Hepinize iyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.
Değerli dostlar, vallahi kurbandan bu tarafa en uygun aldık diyebilirim şu an. Antrikotlu lopet arkadaşlar yirmi yedi buçuk kilo et on bir liraya geldi. iki yüz elli lirada kıyma çektirmeye verdik. Doğan Süperlüks'te yine yanındayız. Bence uygundu arkadaşlar. Geçen bir ay önce geldiğime göre çok iyi. Çünkü e, üç yüz yetmiş beşe de veriyordu. dört yüze aldık biz bunları arkadaşlar. Karışık. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.